Evet sevgili arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Beko erkek voleybol er, Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımının Euroleague'de otuz birinci haftasında Paris Basketbol'un oynadığı mücadeleyi anlatacağım. Fenerbahçe bu mücadelenin ise e, Paris Basketbol'u yendiği takdirde playoff'ları adını yazdıran e, e, Euroleague'de ilk takım olacaktı. E, bunun bilinciyle sahaya çıktı, sahaya çıktı, sahaya çıktı Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımı. Seyircinin desteğini alarak maça hızlı başlamak istedi ama Fenerbahçe Beko seyircinin desteğini alarak maça hızlı başlamak istedi. Ve Fenerbahçe Beko ilk e, e, sahaya e, Najee Davis, Tarık Biberovic, Dyshawn Pierre, Sertaç Şanlı ve Sertaç Şanlı ve Marko Guduric ilk beşiyle başladı. E, e, Fenerbahçe ilk ilk çeyrekte hücumda istediği ritmi yakalamadı ve dış, dış atışlarda da istediği ritmi bulamayınca ve rakibinin e, dış atışların, dış atışların istediği verimi bulamayınca ve rakibinin, rakibin hızlı hücumlarının, hızlı hücumlarında da e, rakibini engelleyemeyince ilk çeyrekte Paris Basketbol hücumda da daha etkin, hücumda rakibine göre daha etkin olunca ve dış atış, dış atışlarda da etkili olunca ve pot altında da kolay basketleri bulunca ilk çeyrekte Fenerbahçe Beko oyuna hiç giremedi ve ilk mücadele ilk çeyreğinde Fenerbahçe Paris Basketbol yirmi dört on yedi üstünlüğüyle kapandı. İkinci çeyrekte ise e, e, Paris Basketbol'un ilk çeyrekte kalan yedi sayılık yedi sayılık farkı korudu ve iki takım karşılıklı basketleri geçiren ikinci çeyrekte yedi sayılık fark korundu ve mücadele elli bir kırk dört, elli bir kırk dörtte devre arasına geç, devre elli bir kırk dört Paris Basketbol üstünlüğüyle geçirdi. Fenerbahçe, Fenerbahçe üçün, üçüncü çeyrekte e, seyircinin desteğini alarak maça hızlı, hızlı bir giriş yapmak istedi ama Paris Basketbol buna izin vermedi ve fark, farkı daha da açıldı ve e, rahat bir tempoyla götüren Paris Basketbol üçüncü çeyrekte e, üçüncü çeyreğin sonunda farkı on üç sayıya kadar çıkardı. on üç sayıdan on üç sayıya kadar çıkardıktan sonra Fenerbahçe son çeyreğe muazzam bir e, hücum, hücum ve savunma sertliğiyle başladı. Son çeyreğe kadar oyundan, oyunda hiç, oyunda hiç, oyunda hiç gözükmeyen Najee Davis'in e, üstün, e, üstün performansının yanında ve maçın genelinde muazzam bir oyun sergileyen Marko Guduric'i Eric McCollum'un yanlarına, yanlarına, yanlarına alan Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımı hücumda bu üçlünün önderliğinde rahat Rahat basketler ve üçlüklerle üçlükleri de girdi ve yanlarına Tarık'ın da girmesi sonucu istediği şut yüzdesini yakalayınca ve savunmada istediği istediği sertliği yakalayıp istediği sertliği yakalayıp seyircinin desteğini alan Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımı son çeyrekte son bir dakika son bir dakikaya bir sayı önüne girdi. Son bir dakikaya bir sayı önüne girdi ve son sondan bir önceki hücumda Paris Basketbol'un T J Shorts'un basketi sonucu basketiyle bulduğu basket sonucu bir sayı öne geçti. Bir sayı öne geçti. Bu sayıdan önce Fenerbahçe Beko faul yapması, faul hakkı olmasına rağmen faul yapamadı ve bir sayı geri düştü. Saras'ın aldığı mola sonucu iki nokta iki saniye kala Saras'ın aldığı mola iki buçuk saniye kala Saras'ın aldığı mola sonucu Nigel Davis'in e, logo, logoya yakın bir yerden el üstünden attığı üçlük basket sonucu Fenerbahçe Beko e, Paris Basketbol yüz bir yüz mağlup etti ve bu mücadele, bu mücadele sonucu Fenerbahçe adını playoff'larına bir sürü playoff, Euroleague'de playoff'larına adını yazdıran ilk takım oldu. Bu mücadelede öne çıkan isimler Fenerbahçe adına Nigel Davis, Errick McCollum ve Bonzie Colson ve Tarık Biberovic olurken Paris Basketbol adına Nigel Heafy, e, Nigel Heafy ve T J Shorts'un e, Nigel, e, Nigel Heafy ve T J Shorts etkili olan isimlerdi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.